Bu videomuzun konusu Dogecoin mining'i nasıl yapılır? Ee, bildiğiniz gibi Dogecoin Elon Musk'ın tweetleriyle olsun, e, bazı kuruluşların desteğiyle olsun bir anda fırlamıştı geçtiğimiz haftalarda, iki hafta öncesinde ya da üç hafta öncesinde olması lazım. Ee, insanların ilgisi de oldukça arttı bu yüzden. Ee, hem nasıl mining yapabilirim bu Dogecoin ile ilgili hem de nasıl e, bu tarz işlemler gerçekleştiririm gibi sorular var insanlarda. Ee, ben de bugün bunun için bir video çekmek istedim. Ee, videomuzun konusu Dogecoin mining'i nasıl yapılır? Ee, bu aslında oldukça basit adımlarla Dogecoin mining'de yapmak mümkün. Türkiye'de sadece Ethereum olsun, e, Bitcoin olsun ya da Monero gibi şeylerin mining'inin nasıl yapıldığını gösteren videolar var. Ee, ben de Dogecoin'in bugün nasıl mining'ini yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak yapmamız gereken adım bir adet Dogecoin mining e, yaptıktan sonra coinlerimizin geleceği bir cüzdana ihtiyacımız var. Ben bunun için Binance'in kendi cüzdan adresini kullanıyorum arkadaşlar. Direkt Binance cüzdanıma buradan alıyorum coinleri. Ee, sizin de eğer Binance hesabınız varsa burayı kullanmanızı öneririm. Eğer yoksa, bu işleri hiç bilmiyorsanız e, dogecoin nokta com sitesine gelerek buradan Windows deyip ya da işletim sisteminiz her neyse buradan Dogecoin'in kendi wallet'ını indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben indirdim. Fakat kullanmadığım için e, ilk defa indirdim. Senkronize süresi var biraz. Ben de şu an yüzde üç. Bu yüzde yüz olmasını beklemeniz gerekiyor. Senkronize olması gerekiyor şimdiki bloklarla. Bunu bekleyip yapabilirsiniz. Hiç beklemek istemiyorsanız da dediğim gibi Binance hesabı e, varsa elinizde yapabilirsiniz. on sekiz yaşınızdan büyükseniz bir Binance hesabı oluşturup buradan alabilirsiniz. E, lafı daha fazla uzatmadan dedik bir adet e, wallet'a ihtiyacımız var dedik. Başka ne ihtiyacımız var ve bir de e, bir pool'a ihtiyacımız var, bir havuza ihtiyacımız var. Bu havuzda da Unmineable denen bir e, havuz var arkadaşlar. Bu havuzdan istediğimiz coinlerin mining'ini yapabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi buradan coin seç kısmından birçok coin'i seçebiliyoruz. Ben buradan bugün Dogecoin'i göstereceğim için Dogecoin seçiyorum. Gördüğünüz gibi ben bu siteleri aşağıda vereceğim zaten. Böyle bir ekran gelecek karşımıza. Bu böyle yapıp burayı burada bırakabiliriz. Daha sonra benim size vereceğim linkten indirdiğiniz şu zip dosyasını çıkartacaksınız masa üstüne ve e, böyle bir yer gelecek size. Böyle bir e, dosya elde edeceksiniz. Daha sonra bu start nokta bat dosyasını sağ tıklayıp düzenle diyeceksiniz ve düzenlemeniz gereken alan karşınıza burada çıkıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere benim cüzdan adresim var. Burada sizin cüzdan adresiniz olmayacak. Burada böyle doc yazacak. Siz burayı silip Buraya cüzdan adresinizi yazacaksınız ve başka hiçbir şey ellemeyeceksiniz arkadaşlar. Cüzdan adresinizi yazdıktan sonra C T R L S deyip ya da buradan dosya kaydet deyip kaydedeceksiniz. Daha sonra çıkacaksınız ve bu start nokta bat'ı çalıştıracaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de çalıştı. Şu anda mining yapmaya başladı diyebiliriz. Aynen başladı. Bunu kontrol etmemizin bir yolu, yani mesela burada mining yapıyor. Tamam, güzel. Ee, belli bir kazanç da elde ediyorsunuz. Buna nereden bakacaksınız arkadaşlar? Buraya Your Doge adres kısmından buradan e, wallet adresini yapıştırdıktan sonra buradan arama kısmına basıyorsunuz. Ve bizim şu an wallet'ımızın nasıl bir e, mining üzerinde olduğunu gösteriyor. Yani bizim cüzdan adresimizden nasıl bir mining yapıldığını bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi şu anda hash rate'imiz oldukça yüksek. Tabi bu tek bir ekran kartıyla bendeki oluyor. Daha bugün ilk defa yaptım. Uzun süre açık tutup e, mining yapmayı denemedim. Fakat siz yaptıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Pay Now adlı bir e, buton var burada. Buradan elli dog olduğu zaman şurada elli olur. elli dog olduğu zaman Pay Now diyorsunuz. Pay Now dediğiniz anda arkadaşlar sizin cüzdanınıza bu Dogecoin'ler yatırılıyor. Ee, bir altı dakika içerisinde buraya bastıktan sonra yatırılmış olması gerekiyor. Olmazsa da yani illaki yatırılacaktır. Wallet adresinizi doğru girdiğiniz sürece illaki yatırılacaktır arkadaşlar. Ee, Bu videomuz da böyleydi. Ee, kısa bir anlatım oldu. Oldukça kısa bir video oldu. Fakat bu işler gördüğünüz gibi zor işler değil arkadaşlar. Oldukça basit işlemler. Bu basit işlemleri de gerçekleştirmek için e, videolar, kaynaklar Türkiye'de maalesef bulunmuyor. Ben de bunun için çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi şu an arkada miningimiz bu şekilde yapılıyor. Ee, bunun için nasıl bir kazanç verdiğini bilmiyorum arkadaşlar. Daha tam mining yapmadım. Mining işleri de uğraşmıyorum. Sadece bilgi vermesi açısından size göstermek istedim. Bu videomuz da bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar videoda söylemeyi unuttuğum e, bir kısım daha olmuş. Bu Dogecoin Miner'ı açtıktan sonra, daha doğrusu e, buraya çıkarttıktan sonra editleyip çalıştıra bastığınızda sizde bir hata verebilir. E, dosya virüsü, miner virüsü diyebilir e, Windows tarafından. Bunun sebebi içinde mining yapılan bir e, kısım olması, çünkü haliyle mining yapacağımız için mining yapılacağını anlıyor Windows ve bunun bir arkasında bir şirket, bir kuruluş lisansı olmadığı için bunu tanımıyor ve tanımadığı dosyaya da direkt mining virüsü etiketi yapıştırıyor. Fakat Ve virüs gibi bir şey söz konusu değil. Zaten siz görüyorsunuz içinde ne olduğunu. Girip hepsine bakabilirsiniz. Bu start nokta bat kısmına sizin valut adresinize vesaire gidiyor yani. Tamamen sizin kullanımınıza olan bir şey. Sizin e, yaptığınız, sizin kullandığınız yer virüslü diye algılayabilir. E, dosyaya izin ver deyip tekrar devam et, edebilirsiniz arkadaşlar mining yapmaya. E, bu da böyle bir hatırlatmaydı.